Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Magic Tool'la mesela şu kareleri seçemiyorum. Niye seçemiyorum? Şu background'a gelip mesela morları seçip rengini değiştirebilirim. Şuradaki rengimi mavi yapayım. Mesela Alt Delete'e basıyorum. Pardon, bunların hepsi ayrı ayrı ya. Alt Delete'e basıyorum. Üstteki mor geliyor. Alt Delete, CTRL Delete'e bakıyorum. Mor. Mesela böyle. CTRL D ile işlemi sonlandırıyorum. Bu mesela hangisi? Bu mu? Şuradan başka bir şey seçelim. Yeşil seçelim mesela. Tamam, okey. Bu olsun. Alt Delete'e basıyorum. Dışını mı seçtik? Şuradan Select Inverse yapıyorum. Alt Delete'e basıyorum. Örnek veriyorum. Bunun rengini değiştirdim. CTRL D ile işlemimi sonlandırıyorum. Yuvarlığa geliyorum. Seçiyorum. Bunun rengini ne bileyim sarı yapabilirim mesela Alt Delete ile gibi. Bunları bakın, görüyor musunuz? Kenarı mesela. Renklerimizi böyle Magic Pen Tool'la değiştirebiliyoruz. Tabii her rengi değiştir ya tabii ki de her rengi de değiştirebiliriz. Aynı tonlara yakın renkleri tolerans ayarı yaparak değiştiriyoruz.